Tantuni favorim değildir. Ama severim. Ben böyle adam gibi tantuni yemedim ama. Dürümcü Bekir'de at çıktı. Ne alaka lan? L A yemek kültürü ne? Meşhur ne var burada? Ee, burada aslında L A'de çok fazla mutfak var. Biraz daha çok karışık insanlar olduğu için her yemek bulunuyor. Kore mutfağı çok fazla var. Kore mutfağı. Amerikan mutfağı. Amerikan futbolu zaten biraz daha fast food tarzı oluyor. Aslında çok tarz yemek var ama böyle yemekleri aman aman beğeniyor muyum emin değilim. Ama mesela dışarı çıktığın zaman güzel yerler var. Ama mesela yani eve yemek söylerken falan o, o kadar iyi değil yani. Ya dışarıda yemek her türlü daha iyi oluyor. Gideceksin abi Beverly Hills'e. <laughs> Sınırsız et restorantı, e, bir tane Brezilya restorantı vardı. Orası güzel aslında, fena değil. Biraz Brezilya'da böyle şeyler popüler galiba, bilmiyorum. İyiydi yani. L A'de biraz popüler o mekan. Amumu Samira oynamak nedir ya? Biraz cringe diyebilir miyiz adamlar için? Şu an ben lane'i kazanmayı oynamayıp direkt Seraphine çeksem daha mantıklı olabilir diyecektim. Bana atmış bizim takım. Teşekkür ediyorum. Ne oynayabiliriz ki? Yani geçmiş olsun, şu an çok oynayabileceğim karakter yok yani. <laughs> Lane'i kazanamayacağız. Sivir kötü değil o kadar. Açıkçası adam için bloklayabilirim. Böylelikle bir tık kazanabiliriz ama bir level'ı e, oynayamamamız gerekiyor. Denemeleri gerekiyor bunu ya. Biliyorum.
I've got values.
Denemeleri gerekiyor level'ını.
Mostly. You say you'll do anything for the right price, but what's the price?
Hmm. <laughs> Freeze atarsam kaçırır belki C S.
It's not stealing if they're I cannot stay.
Gerek yok ya. Trade'i kazandık. Long sword var ama.
Honor.
Adam cleanse atmamıştır lan. Niye cleanse aldı ki mesela? Cleanse'e, cleanse'ine gerek yoktu bu oyunda. Ashe'in ultisine W'si var zaten. Vi kendisini top lane'de gösterdi. Evet, Vi'miz öldü. Adam double scatter yapabilir. Double scuttle bakabilir. Adam öldü lan. Fena değil.
It's just
Samira'ya vuruyorum. Wow. Nasıl kaybettik lan? Vision'ımız da kadar iyi değil. Biraz daha şu an pasif oynasak daha iyi olabilir. Biraz daha bunların bir şey denemesi gerekiyor yani. Biraz garip oynuyor bizim çocuk ha. Bence yürüme, yürüyüp fight yapmamız gerekiyor. Nice. X P almaya çalışıyor adam. Adamların biraz daha fight olarak daha iyiler altı level'da.
Everyone.
Yani şu an biraz avantaj aldık aldık. Ondan sonra o kadar alamayacağız yani. Aldı onu ya. X P ilerlemek zor.
Heroes go hungry.
Ahri'nin move var.
That is my kind of burden.
Ah, auto'yu cancel atmasam keserdim adamı. Auto'yu cancel atıp atmasam ölmüştü adam harbi. Vision var. Bu Vision bayağı iyi. Şu an gör görmemiz güzel oldu. Belki garip bir şekilde deneyebilirdi yani.
Don't get between me and my goal.
Oyun bir garip gidiyor. Kaybedebiliriz bu oyunu. Hızlı ittirelim burayı. Belki biraz C S kaçırır. Hmm. Adam duruyor.
Get paid?
Benim durmam gerekiyor ya. LeBlanc da taptı zaten. Ahri belki botta olabilir. Yok lan, botta değilmiş. Wow, bu Graves oyunu bitirmiş bu arada ya bir tık. Ejder alacak. Bu evi de ittirecek. Belki fight yapabilirler aslında. Bence fight yapmaları gerekiyor. Tamam. Önemli değil. Direkt almıyor adamlar. Ejder'e girmiyorlar. Sıkıntı yok. Bence oynamamız gerekiyor Ejder'e. Hmm, kendisi alır aslında ya. Yardım da edebiliriz ama bence buradan Samira biraz kaçırır farm. İttirirse alalım, ekstra farm almış olur. Aa, şu an bilmiyorum. Adamların durumu bayağı iyi bence. Samira orada değil. Samira'ya çok baskı yapamayacağım. Hmm, takım evet pek iyi gitmiyor şu an. LeBlanc'ın tipsini harcatmayabilirim aslında, bu evi alayım. Oyunu kazanmak zor. Bence biraz daha fight yapmamız gerekiyor garip bir şekilde. Anca öyle kazanacağız. Farmla bence bu oyunu kazanamam. Aa, bu oyun G G ya.
Lazım böyle fightlar bu arada. Kaybedeceğiz. <clears throat> yüzde yüz eminim. Yani yapmazsak. Bu adamlar koşup koşup ölecek çünkü. Adamların çok pis fighter kompu var. Graves, Ahri, Amumu. Üçü çok iyi fight yapan karakterler yani. Ölmez orada adam. Yalan bir ve iki atar ama yani böyle oynarlarsa. Vay, vay bayağı iyi aslında Samira'ya karşı. Samira o kadar iş yapamayacak ama işte olay keşke Samira olsa oyunda. Samira şu an fed olup Graves'in geri olması mesela oyunu kazanırdık öyle bayağı hard bir şekilde. Graves de öyle bir karakter ki direkt Black Cleaver lazım yani. Bana P D lazım bu oyunda. O kadar cooldown'a ihtiyacım yok. E cooldown'dır carçurt. İhtiyacım yok yani öyle şeylere. Eş canım benim, keşke burada olsan.
Heroes go hungry.
Ama ultisini harcadım. Top lane'imiz kesti, güzel. Ama ultisini harcamıştı o yüzden. Ee, düzgün oynamam gerekiyor. Öldüm ya. Aa, ikimiz de öldük bir de. Kesmem gerekiyor Ahri ittirirse. Başka seçeneğim yok. Aa, biraz zaman kazanacak ya o adam. Herald'ları var. Tips olabilir mi acaba adamın? Hı, kesemeyecekler. Graves'ın yedi sekiz stay var. Deneme kanka ya. Deneme. Galiba böyle kazanabiliriz.
Evet, oyunu bir anda kazandık diyebilir miyiz? Campleri almamız gerekiyor kanka. Adamlar alacak yoksa. Aldı mı adam? Göre smite attı. Ölme kanka. Orada öldü diyebilir miyiz adamın? Aa, ben de öldüm. Last Whisper lazım ya. Graves'in flash'ı yok. Cosmi vardır bu adamın bence. Öldü. Vayne ultisi geliyor. Bir K parası var. O adamı kesmemiz gerekiyor. Kanka Allah aşkına niye kill'lerin hepsini siz alıyorsunuz ama? Niye bu adam kill çalmaya çalışıyor? Yani oyunun bu dakikasında bence adamların bana verse beş kat daha fazla iş yarayacağım adamla, adamlara göre. Her oyun winnable abi. Bu oyunda kazanıyorsak yani. <laughs> Kazanmış değiliz şu an ama. <sighs> Para keşke kazanabilsem ama bu oyunda. Yani hiçbir zaman bir kill alamıyorum yani. Tüm shutdownlar bizim takım oluyor. Allah Allah, ben iki yüz üç yüz gold çekebiliyorum. Garen full item oldu diyebilir miyiz bu killlerden sonra? Last Whisper lazım. Çok fazla armor var. Oyun uzarsa kazanma ihtimalimiz daha yüksek olur. Adamların gerçi kompu güzel ya. Amumu bayağı işe yarar yani o kompta. Amumu niye böyle bir build'i var? Hiç support adam kasmıyor yani. Beni mi targetladı ama? Kime tıkladı o şeyi? Support item'ı. LeBlanc'ta. Ulti atmasaydım. Adamların campleri var, alabilirim. Ejder de gitti. Zhonya'sı var. Bayağı bir zaman kazandırır aslında. Geçmiş olsun bana da. Ölmemesi gerekiyor. Graves full item şu an. Bit bitirmezlerse kahpe kanka. Kaçarsan süper olur ama orada ölürsem zaman kazan bari bir, bir tur. Samira flash. Mid wave'leri yok. Bitirmeye çalışacaklar. Oyun ne kadar uzarsa o kadar iyi. Graves full item zaten çoktan. Tüm gold'un onda olması bir tık kötü yani. Bitiremezlerse şu an. Oyun ne kadar uzarsa o kadar iyi. Y base atar mı? Atarsa o kadar iyi ki. Uf.
Nice nice. Gerek yok ya. Flash'ımı harcamayacağım. Wave'lerimiz o kadar iyi değil ya. Bekle bir saniye. Şu an girmemiz gerekiyor. Bir tık wave aldım. Ah, çok kötü oldu ya. Bitiremezler, bitiremezler. Ah, mid bot lane'e gitmeseydim ya. Nash gitti. Oynar mıyız aslında? Botu niye aldım ya? Yemin ederim çok mallık yaptım. Ama adamların da böyle oynamaması gerekiyor yani. Yani <sighs> şu adamlar alıyor mu şu an, vision var mı? Nash'i almaları gerekiyor. Alamazlarsa bizim baş... Abi şu wave'i aldın ya. Abi çok çok gereksiz oynuyor bizim çocuklar. LeBlanc yani bot lane niye ittirmiyorlar ki böyle bir fight yapacaksak? O bot lane o kadar kötüydü ki adamlar bize kite yapsa o bot lane'den biterdi oyun yani. Fight yapmamız gerekiyor. Fight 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 fight. Wave'imiz kötü diyor ya. İler girmemiz gerekiyor buna. Give give ya give. Yok ya, G G bu oyun. Kestiler adam ama. Garen ölmezse belki bitmez oyun. Ah yok ya. Çok kötü oynuyoruz. Böyle oynayarak kazanmamız çok zor. Fightlar o kadar istemediğimiz bir şekilde gerçekleşiyor ki. Hayatta damage vuramıyorum yani. Hayatta. Yani Graves niye bana mesela orada dalabiliyor? Şu Graves'ın W'su mesela niye bu kadar güçlü? Adamın bir W'suyla direkt mahvediyor benim karakteri. Hiç bok yapamıyorum. W charge'lamamam gerekiyor bu arada. İlk adamın W beklemem gerekiyor.
Ben bu oyunu nasıl kazanacağımızla ilgili bir fikrim yok. Yani fight'ları nasıl oynamamız gerekiyor bilmiyorum. Yani iyi oynamaları gerekiyor adamların. Sadece bu kadar. Item değişikliği ne yapılabilir ki yani? Bence itemler gayet iyi. Belki Guardian Angel çekebilirim. Hadi yapayım. Guardian Angel son bir fight. Graves'e karşı işe yarar ama yani o kadar. Black Clover var. Bak bak adam Infinite alıyor. Kardeşim benim. Şimdi senin itemleri bir counterlayayım ya ben. Şu Guardian Angel'dan sonra Randuin çekilir. İki tane crit karakter var karşıda. Öldüm. Oyun bitti diyebilir miyiz? Guardian Angel'ım vardı abi de. Bu wave'i korursak diğer wave... Aslında diğer wave'de biter oyun. Saniyemiz var. Ama adamların kill'e izin vermemiz gerekiyor. Hmm.
Your team has destroyed an inhibitor.
G G. Nice. Tamam, böyle kazanıyormuşuz abi. Adamları baitlememiz yetiyormuş. <laughs> Hmm. Orada ölsem bile kazanırdık zaten.